Herkese günaydın. Ben dünden kalmayayım. Dün e, düğünden sonra hiç yüzümü falan yıkamadım. O yüzden yüzüm böyleyse aldırış etmeyin. Oh, oh, orange. Yeah, orange. Kendime arkada bir kahve hazırlıyorum. Çünkü e, bugün pazar günü herkes uyuyor. E, emekçi dayım Almanya'dan geldi dün. E, bugün e, bizim köylülerin e, hazırlamış olduğu, düzenlediği bir tane konser var, etkinlik var. O yüzden onun için sahne almak için geldi ve o da dün hepsi geç uyudu yani dün üç dörttü falan uyudular. Onlar uyuyorlar. Biz de Derin'le mutfaktayız. Ben kapıları falan kapattım böyle ses yapmasın diye, gürültü çıkmasın. Derini burada oyalandırıyorum. Şuraya bir yere legolarını da koydum. Sıkılırsa orada oynasın diye. Ben de montaj yapıyorum. Bizim sabahımız böyle başladı. Serhat işe gitti. Ben de montajı bitirdikten sonra e, harika bir kahvaltı hazırlamak istiyorum. O yüzden de kahve yaptım çünkü ayılmam gerekiyor. <laughs> Bugün annem uyuyor, ben değil. Böyle her pazar değiştiriyoruz yani değiş tokuş yapıyoruz. Bir o uyuyor, bir ben uyuyorum. Hani derine bakıyor biri.
Bye bye.
Günaydın. Gördüğünüz gibi mutfağın içine ettik sabah sabah. Sağ olsun Derin. Ee, aferin oğluşuma benim. Hayır, çıkamazsın şu an. Montaj bitti.
Anne, anne.
Efendim anneciğim. Gidemeyiz oraya şimdi. Gel. Büyük dayı uyuyor. Bu arada e, dayım benim dayım değil. Babamın e, dayısı. O da Öze değil. Dayı diyoruz. E, onu da söyleyeyim. <laughs> Şimdi ben kahvaltı hazırlayacağım. Buraya böyle böyle güzel bir donatayım diyorum. Biliyorsunuz pazar kahvaltılarını seviyorum. O yüzden hazırlayayım. Ondan sonra bugün böyle bir uyuz bir moddayım.
Anne, anne, anne.
Efendim anneciğim. Efendim anneciğim. Çıkamazsın diyorum. İlk önce buraları yaptığım pisliği bir topla. <gasps> Derin. Anneanne sana çok kızacak. Yine çizmiş ortalığı. Derin, anneanne sana çok kızacak.
Ah.
Kim onu yaptı?
D, D, U, D, one.
Kim yaptı onu?
D, I, D, D.
Levi Derin yaptı, evet. İlk ismini söylemezsen de olmuyor yani.
C, U, D, I, Y. What? What?
Okay, can you tidy up now? Tidy up time. Where's cheese? Oh, you didn't do the cheese.
It's
Orange. Good. What about the cheese?
A slice of cheese. Well done. We both love cheese, don't we?
Um, here you go.
Yeah, all finished now. All done.
Oh yeah.
All done. Good boy. That's a duck, yellow duck. A blue wooden train.
It's a truck.
A good, a rough, a rough, rough, rough truck. Bana çok mesaj geliyor. Derin, e, yani Derin'le ne tür aktiviteler yapıyorsunuz? İşte Derin'in e, konuşması e, hızla ilerliyor. Derin'in konuşmasını çok beğeniyorsunuz bazılarınız. Yazıyorsunuz nasıl öğrendi, nasıl bir eğitim veriyorsun diye. Ben Derin'e hiç bebek diliyle konuşmadım. Yani agugu magugu hiç yapmadım. Evdekilerine de çok söyledim. Yani asla dedim. İşte çocuk agu diyorsa siz agu demeyin. İşte hani neyi işaret ediyorsa o kelimenin doğru sözünü söyleyin dedim. Ee, onlar da öyle yaptı. Biz de hep öyle yaptık. Ben çok kitap okudum. İnanılmaz derecede çok kitap <laughs> okudum. Yani Derin doğdu. Ertesi gün ben siyah beyaz kitaplar okumaya başladım. Ve o zaman insanlar bana bakıp dalga geçiyordu. Hani çocuk ne anlayacak ki diye. Ama ben çok yararını gördüm. Ee, Derinde de belli oluyor. O yüzden size demek istediğim şey bol bol, bol bol kitap okuyun. Ee, Türkçe okuyun, İngilizce okuyun. Çocuklar sünger gibi her şeyi çekiyor. Türkiye'deyseniz açın YouTube'da, yani bu saçma sapan YouTube videolarını izletmektense YouTube'da İngilizce bir tane müzik açın veya Fransızca bir tane müzik açın. Yani şekilleri açın, Türkçe numaraları açın, onları açın. En azından eğitici bir video izlerse bunların hepsi çocuğun beyninde kalıyor. Mesela alfabesini ben her gün bir defa alfabe müziğini dinletiyorum. Ama İngilizce olan seslerini dinletiyorum ki hafızasına yerleşsin. Okula başladığında da en azından bu okul öncesi bir çalışma, bir practice yapmış oluyor. İkinci şey de kelimeleri doğru konuşun. Mesela bebek diliyle konuşmayın. Kelimeleri güzel söyleyin, doğru konuşun. Ondan sonra o kelimeyi söyledikten sonra mesela bir top öğretmek istiyorsanız top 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 dedikten sonra topu eğer çocuk doğru düzgün söylüyorsa artık çocuğu sıkmayın top diyerek. Bu sefer daha da genişletin o cümleyi. Kırmızı top, kırmızı top ya da mavi top, sarı top. Renkleri katın. Ondan sonra Türkçesini fazla bilmediğim için ben genelde İngilizce söylüyorum. İşte yumuşak kırmızı top. Bu bütün um, adjectives diyoruz İngilizce'de. Türkçe'de bilmiyorum. <laughs> Bulunca yazarım.
Onları söylediğimiz zaman çocuk, çocuğun kelime haznesi daha da çok gelişiyor. Ve bu şekilde de birçok kelimeyi baştan öğreniyor ve söylüyor, konuşuyor. Ben de Derin'e öyle yapıyorum. Şu an Derin bütün çoğu objelerin ismini biliyor. Top olsun, balık olsun, hayvanların biliyor. O yüzden de artık biz ikinci bir kelimeyi renkleri katmaya başladık. İşte şimdi biraz önce kitapta da gördüğünüz gibi topa işaret ediyorsa kırmızı top, mavi top veya mavi tren.
Anne, anne, anne.
Efendim aşkım, o ne?
Obi, bu, obi,
Evet. Şimdi mesela orange ball diyor. E, turuncu e, top diyor. Şimdi şeklini söyleyeceğim.
ye,
Derin, what shape is this? What's this?
no,
What's that, Derin?
bull,
What shape is this?
kakao,
Well done. Circle ball. Aferin oğluma. Şekilleri de ilk önce daireyi öğrettik. Um, circle. Ondan sonra tek tek. Yani iki haftada bir şekil öğretin. Hemen böyle koşmayın. Ne bileyim bir ay sürsün bir şekli öğretmek. Um, şimdi mesela circle ball diyor.
kako, kak,
En azından topu sadece bir top olarak değil de başka yönden de bakıyor. Şekline bakıyor, rengine bakıyor. Umarım yardımcı olmuşumdur. Um, arada bir sizin için böyle küçük bilgiler vermek istiyorum. Çünkü çok yorum geliyor. Ben de hep kararsız kalıyorum. Yapsam mı, yapmasam mı, söylesem mi, söylemesem mi? Çünkü çok bilmişliğe girmek istemiyorum.
aya abi, ay, aya abi, aya abi,
Ama bu işin de eğitimini de aldım. O yüzden size de yardım etmek isterim. Yani kendi oğluma verdiğim eğitimin aynısını isterim ki siz de kendi çocuklarınıza verin.
tata, bu abi, kako,
Çünkü sonuçta iyi bir şey yaptığıma inanıyorum.
sen,
Evet, tren, mavi tren.
right Afvedar
Aynen. Elindeki ne?
biz,
Fish. Türkçesi ne? Balık. Balık. Söyle bakayım, mavi balık.
eh, eh, eh,
Evet, elephant. İngilizce elephant ne kadar uzun değil mi kelime? Ama Türkçe'de de fil. Çok kısa. Tam tersi. Tavşan kanı çay yapmışım arkadaşlar.
Buda, Buda,
Harika görünüyor. Çok güzel görünüyor.
Aşkım.
Bu da benim ee, şey meyve suyum.
baby,
Buraya indirelim.
Derin o tabaklar niye kirletiyor aşkım?
Ondan sonra yumurtamız var. Ondan sonra beyaz peynirimiz var.
Hmm, mami.
Zeytinimiz var. Derin yumurtasını yiyor.
Oo.
Derin, senin peynirin burada aşkım, al.
Sen kendin yiyebilirsin Derin.
Evet, bence de kendin yiyebilirsin Derin.
Kardeş.
Sonra salamı en son vereceğim çünkü salamı çok seviyor.
abla,
Ama ilk önce yumurta, ondan sonra peynir, ondan sonra salam.
hı,
Ondan sonra yağımız var. Sürme, kaymak. Ondan sonra çökelek, sürme, yağ.
hı,
Böyle. Afiyet olsun bize. Neden biz yalnız yiyoruz anne?
Çünkü baban gel davettedir kahvaltıya. Başka yere gidecek onlar.
Hmm.
Restoranta gidecekler.
Oo, özel kahvaltıya gidiyorlar yani.
Hı hı.
Bizi niye götürmüyorlar?
Dayının bir arkadaşı davet etmiş. Onlar oraya gidecek.
Hmm.
O yüzden hepsi hanımları olmayan. Hanımları yok, o yüzden biz gidelim.
Hmm. Hmm. Hı? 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 <laughs> Çok tatlısın. <laughs> Çok çirkinsin. <laughs> Hayır. Hayır. Biz öğlen uykusundan uyandık. Dışarıda inanılmaz bir yağmur var. Hem de inanılmaz derecede yağıyor. Ve benim buradan şuradaki eve gitmem gerekiyor. Evet, kuru terliğimizi getirdik. Hazır mısınız? Artık yeleklerimin şeyi önü kapanmıyor. <laughs> Hadi gidelim. Burası fena. Aa, kar gibi kar yağmış herhalde. Böyle şey gibi duruyor sanki. Heh, kendimizi kurtardık. Şimdi burası bütün erzak değil, edevat bilmem ne, çekiç mekiç. Tahtayı niye burada tutuyoruz onu anlamadım. Bir de burada çok önemli bir şey var. Bu açık mı? Hayır. Hangisi açık, bu mu açık? Bitmiş bundaki. Ben şimdi nasıl açacağım? Yaşasın. Buldum. Türkiye'deki yaptığımız konserveler. Domates konservesi. Harika arkadaşlar. yüz dört tane yapmıştık. Hayır pardon. yüz kırk bir şey yapmıştık herhalde, hatırlamıyorum. Neyse götüreyim. Hepsini burada tutuyoruz. Alamazsınız. Belki diyeceksiniz ki kahvaltıdan daha yeni kalktım. Ne oldu Ezgi, hemen yemek yiyorsunuz, yapıyorsunuz. Ee, biz kahvaltıdan sonra biraz oturduk, derin uyuttum. Ondan sonra da uyandık. Şimdi öğle yemeğini hazırlıyorum Derin'e. Size de göstereyim şöyle. Derin'in makarnasından koydum. Bu çocuk makarnaları. Yani üstünde hayvan karakterleri var sanırım. Kıyma olmadığı için bugün tavuklu büyük e, o top biberler, soğan ve de annemin e, yaptığı domates konservesinden koyacağım. Ondan sonra biraz baharat koyacağım. Oğlumun makarnası hazır olacak bu şekilde.
Evet, şimdi salçamı koydum, baharatlarımı koydum, tuz koydum. Ee, bir de biraz nane koydum. Karabiber evde kalmamış. Bu şekilde. Çok güzel kaynıyor. Bir iki dakika daha böyle kızarsın istiyorum. İçindeki tavuk iyice pişsin. Makarnamı da süzdüm. Şunu kullandım. Böyle. Heinz markasının bu makarnasını kullandım. İçinde köpek e, şeyleri var. Şekilleri var. Pop. Bir daha yap.
Anna.
Annem. Biz oturuyoruz. Annemler gitti. Biz valla ben iki saattir Esra ile görüşüyordum. O yüzden vlog çekemedim. Saat yedi oldu. Değil mi tatlışkom? Ama bebişkomun babişkosu geldi.
Um, nom, nom. I'm not.
Yani benim de kocişkom oluyor kendisi.
All right, here's my problem.
<laughs> İkimiz aynı anda.
Trial, the jury award.
No, Damien, that's not. Watch out!
Şimdi hoşuna gitti, bir daha yapacak.
Not mine.
Daddy.
Daddy.
Hmm.
Daddy, what are you doing?
Boogies.
<laughs>
Boogies?
Ele bak hele.
The way.
Bugün.
Where's bot nerede?
Bak işte çocuğa ne öğretiyorsun.
Nerede bot?
Boot?
They boot.
<laughs> Boot. Boot.
And boot.
Boat demek istiyor aslında, yani gemi. Boat ama bo boot diyor.
Boot.
Boat.
Boot.
Boat.
Boot.
Boot.
Boot. They boot they boot.
Dayısının da bu aralar bayağı bir e, şey canı çikolatalı dondurma çektiği için dondurmalı yiyor.
Ya değil mi? Evde hiç bahçe yok da.
Hmm, hiç.
Tabii gider bahçeleri alırsın. Dörtte her yer kapanıyor ya.
Niye Türk şeyi marketi açık canım, istiyorsan alabilirsin.
Türk marketi ne yapacağım ya?
Aynı şeyler orada da var.
Derin, that is disgusting.
Kutuyla oynama aşkım. Onlar hep pis. Onlarda hep kanserojen şeyler var. Ne haber?
We're gonna forego our usual fee and return to you the money you've already paid. I grew up sleeping in my mama's car
Canım eskiden ne çok fotoğraf çekiyordum değil mi? Hep böyle geliyordum diyordum fotoğraf çekeyim.
and in and out of more halfway houses than I can count.
Eee, so annoying.
And one thing I realized is that every
Ama şimdi hiç fotoğrafımız yok. Dört senedir birlikte çektiğimiz fotoğraf yok. İyi ki videolar var bari.
What you gonna do?
No, no,
İstemiyor çocuk.
Perkins may have been innocent, but he was still
Bak çocuk senden daha akıllı. Bu
no,
Maslow's direct report. I want to find out what he
çikolata dondurma istemiyor da zorla vermeye çalışıyor.
no, no.
<laughs> No.
Verify every detail of Maslow's Internal investigation. It is not about the crime now, it's about the cover-up.
Derin çikolata. Derin çikolata.
Chocolate.
Oh oh.
Ay, chocolate diyor bebeğim. Çikolata,
Chocolate.
That goes for personal phone calls, emails, and texts.
çikolata demiyor, chocolate diyor. Bir daha söyle.
I detect a whiff of slacking.
Çikolata.
Chocolate.
You are done.
Chocolate.
Get it?
<laughs> Derin senin
Chocolate.
I think it's saying stop it.
Finally, help you out.
Derin senin burnuna ne oldu? Burnun ne oldu oraya?
Bak, bak.
Uh, I'm still working on Harvey's case.
Kim yaptı?
Jerome Jensen can go screw himself for all I care. Well, Harvey
Değil.
Derin yaptı.
explicitly told me I care.
Sen ked.
But Burning Bush told you, Mike.
Bunu.
The only commandments you need to focus on right now come from me.
Nerede düştün? Nerede? Nerede?
Gösterecek şimdi.
Hele bari nerede düştün sen?
Bakayım.
Ha, tam oraya düştün sen.
Aynen, ışığı açsana, tam da gösteriyor nereye düştüğünü. Nereye düştün?
Bak, bak.
Heh.
Oo.
Tam oraya düştü.
Uş, kurban olayım ki. O aa böyle düştü.
Aa bak aynı böyle düştü diyor yani.
Derin taklit. Neydi onun? Taklipat. Taklit. Neydi o?
Taklitçi.
Hani polisler götürüyor ya, tatbikat mı diyorlar, ne diyorlar?
Tatbikat öyle bir şeydi.
Tatbikat. Tatbikat mı ya? Aa sen öyle düştün, sonra baba geldi böyle öpücük verdi, sonra geçti değil mi?
Budu.
<laughs>
Ne oldu?
Çabuk. Geçi.
Düştü ama çok şükür bir şey olmadı oğluma.
Düşmüş babam.
Değil.
Derin düştü ama çok şükür bir şey olmadı oğluma. Sanırım popo üstüne düştü böyle. Pek dünkü videoda anlatmadım ama popo üstüne böyle hani pat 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 düşersin ya poponun üstüne. Aynı öyle düşünce de birden böyle herhalde alnıyla burası böyle yere geldi. O yüzden de sadece burası, bir de burası hafif kızarmıştı ama full check-up'ını yaptım yani vücuduna vücuduna. Um, bir şey yoktu.
Aa, su.
Tripod aldım, kullanmıyorum. Nerede benim o küçük şey el e, tripodum?
Plane tickets to Greece.
Gören duyan varsa söylemezse. O küçük el tripodum buldum. Şurada. Böyle daha iyi oldu. Daha uzaktan görüyorsunuz beni. <laughs> Burnum da daha küçük görünüyor belki. Şimdi biz çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz? Donut almaya gidiyoruz. Derini giydirdik. Hazırladık. Haydi.
Okay. And by the way, I was on the wrestling team in high school, so there's something.
De haydi. Haydi. Suits'i izliyorlar. Suits.
Hadi.
<laughs> Oh, I would kill you.
Hadi bak.
Şu an bu kız değil mi?
Why not?
Ee.
Bu o kız. Bu o kız. Bilmeyenler için ee, Küçük Prens'le evlenecek ve yeni prensesimiz olacak.
You.
Adı neydi? Maggie miydi?
Kadın eskiden böyle selam verirken şimdi böyle selam veriyor. Megan, Megan, Maggie, Megan.
E yeter derin ya, o başım şişti ha. Her yerde zıplıyor. Hadi lan.
Ceketin nerede oğlum? Ceketin? Montun? <laughs> Nerede montun? Derinin sütünü de aldık. Şimdi dışarıdan biraz daha süt alacağız. Çünkü evde bu kadar kalmıştı. Bunu bayağı ısıttım. Soğuk sütü de ilave edeceğiz. Dönüşte Derine vereceğiz. Ki derin de yolda uyusun. Hem çıkalım biraz hava alsın çocuk. Bugün hiç çıkmadı dışarı. Ee, gidişte ayık olur. Muhtemelen dönüşte de uyur diye tahmin ediyoruz. Bakalım saat şu an yedi buçuk. Uyumazsa da sorun değil yani. Sonra yatırım. Dur aşkım, bu şu an çok sıcak. Biraz soğuk alalım. Tamam. Sütümüzü de aldık. Hemen takviyemizi yapalım.
Oh, oh, oh,
Derin al. Thank you, mommy. Thank you, mommy.
No.
Three strawberry gloss, one chocolate ice.
One raspberry glaze.
Yeah, and the rest original glaze, please.
One more.
Okay, is that everything then?
That's it, thank you. Biz geldik şimdi. Vitaminimi şuraya koyayım da. Sinem aşkım bunu izliyorsan öpüyorum seni. Çok çok içeceğim şimdi vitaminimi. Bu aralar bayağı bir unutkanlığım yok yani, içiyorum. Derin yolda uyudu. O yüzden çok iyi oldu böyle onu uyutmak için uğraşmıyorum ya, acayip hoşuma gidiyor. Ama tabii sürekli aynı şeyi hani arabada uyutmak da kötü bir şey, ona da alışması kötü. Ama arada bir böyle iyi oluyor. Kendimi şey yapmıyorum, nefes nefese kaldım. Şunlardan bir tane yiyeceğim. Serhat bunların ikisini seçti. Ben de bundan aldım. İçinde ahududu reçel gibi bir şey var. Bunu da Baran için aldım. Ama şimdi bunu yiyeceğim. Şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. Benim e, hangi ilk videomu izleyip kanalıma geldiyseniz e, alta yorumlara yazmanızı istiyorum. Hem de bu şekilde herkes de e, kimin hangi videoyla beni tanıyıp buraya geldiğinde öğrenmiş olur. E, ben de bu şekilde bilmiş olurum. Eğlenceli bir şey olsun istiyorum. O yüzden e, yaparsanız hoşuma gider. Ben şimdi şu halime bakar mısın? Bir tane bitki çayı, rezene çayı değildi. Bu neydi? Papatya çayı. İçeceğim şimdi.
Ondan sonra donut'um da orada. S D kartım da orada. Huh, okey, ben montaja hazırım. Anladınız değil mi? Beni ilk hangi videoda izlediyseniz alta yorum kısmına bırakırsanız bu şekilde eğlenceli bir oyun gibi bir şey olmuş olur. Ben de öğrenmiş olurum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben montaja başlayacağım şimdi. Sizi çok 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 öpüyorum ve başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.